Teşkilatımıza güç veren belediye başkan adaylarımız, teşkilatımızın her kademesinde görev yapan siz sevgili Akgönüller. AK Parti Kocaeli İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu aday tanıtım programlarımızdan bu kez de Kandıra'dayız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Hiç vakit kaybetmeden açış konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Kandıra İlçe Başkanımız Sayın Erdinç Şentürk geliyor.
Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli Kandıra Belediye Başkanı Adayı Ünal Bey, İl, Baş, İl Yönetiminin çok değerli üyeleri, İl Kadın Kolları Başkanımız, İl Gençlik Kolları Başkanımız ve çalışma arkadaşları, aday adayı arkadaşlar, İlçe Kadın Kolları Başkanı ve çalışma arkadaşları, İlçe Kadın Gençlik Kolları Başkanı ve çalışma arkadaşları, mahalle başkanlarımız, köy temsilcilerimiz, muhtarlarımız, üyelerimiz, çok kıymetli misafirler. Bu akşam Kandıra Belediye Başkan adayımızın tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bu partinin kurucusuyum. Ve bu parti faaliyetine devam ettiği sürece bu partideyim. Partide çalışmama devam edeceğim. Başbakanımız tarafından belirlenen belediye başkan adayımızın arkasındayız. Çalışmalara devam ediyoruz. Burada hükümetimizin ve büyükşehirimizin çalışmalarına değinmeyeceğim. Çünkü gerek bakanımız var, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız var, il başkanımız var. Ve bizler bu çalışmaları yaşayarak gördük on bir yıl boyunca. Ve bu inşallah bu çalışmalar baş sürecektir.